Now turn up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Herobrine Chember oynuyoruz arkadaşlar. Herobrine Chamber'ın üçüncü bölümündeyiz. Ve e, kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve birazdan oyun başlayacak. Evet başladı. Şöyle atalım. Hayır. Bir kere daha okuyarsam öleceğim. Ve ölmek istemiyorum. Ve biri gitti. Of. Şu sarılı götürdü. Sarılı öldürdü beni. Hadi. Evet. Parkur. Benim hiç yapamadığım bir şey. Ve yapamıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü benim parkurum kötüydü. Bir videonun başlığında da yazmıştım zaten. Ve kırmızı burada. Evet geldim. Ve pink şurada. Of ne oldu ya? Beyazlar. Ay yukarı çıkalım. Ben blokları bitireceğim. Artık yapamadığım için. Şöyle çıkalım yukarıya doğru. Şöyle bloğum bitti. Kim kazandı, ben kazanamamışım. Ya ben parkur yapamıyorum. O sonuncu sonuncu sıradaymışım. Olamaz. Şunu yapayım da bari bir puan alayım. Evet bu. Kırdım galiba, evet. Bir puan oldum sonunda. Yukarı yukarı çıkacağız. Çık çık çık. Şöyle çıkalım. Ay ne oldu? Heh, jumping to lava. iki puan olmuşum. Lava atladım, üç puan oldum. Şöyle yukarı çıkalım. Hayır. Git sen silmet. Evet. Çık. Evet çıktım. Ben kazandım. Şöyle kaçalım. Ve beşinci sıradayım. Yok dördüncü sıradaymışım. Hayır kaç. Hayır. Bir kere daha vurursa öleceğim. Şöyle kaçalım. Ha, sadece ikimiz kalmışız. Of, o kazandı. Yok önüme geçiyorlar ya. Atamadım önüme geçtikleri için. Hangisi? Evet buymuş. Hadi kır kır. Evet kırdım sonunda. Yok kıramamışım. Of T N T hayır. Kim kazandı? Ben kazanamamışım.
Of. Beşinci sıradayım. Ama şimdi altıya düşeceğim büyük ihtimalle. Bakalım. Bakalım altıya düşecek miyim? Bakalım kim birinci olacak? Pink. Koş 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 koş. Evet geldim. Yeşil. Yeşile de geldim. Pink. Yanımızda olan. Evet şimdi bitti. Kafamıza düşmemesine dikkat edeceğiz. Sağ sol yaparak bunlardan kaçmaya çalışacağız. Şöyle evet kazandım. Böyle gidelim. Allah ya. Niye zıpladıysam orada. Dördüncü sıradayım. Altı puandayım. Birinci on iki puanda. Onu geçmem biraz zor olacak. Benim iki katım. Ve birazdan evet bitti. Okları bitirmeye çalışacağız bunda. Evet bitirelim. Hadi. iki bir bitti. Bitti. Evet. Kazandık. Bir puan aldık ondan. Ve T N T. T N T'de de iyi değilim ben hiç. Şöyle vuralım. Şöyle git. Git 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 git. Hayır vurmayın. Öleceğim. Şöyle vuralım. Şöyle vuralım şunlara. Benim düşmemem. <clears throat> Benim puan kazanmam lazım. Evet kazandık bundan da puan. Şöyle vuralım da çıkmasınlar. Evet. Şu çıkmasın. Evet çıktık. Ve çıktım evet. Ben kazandım bunu da. Ve üçüncü sıraya geçmişim. dokuz puandayım. Şöyle. Yok yapamadım bunu, kazanamadım. Şöyle kartopu atmaya çalışacağız. Of öldüm. Kim kazanacak bakalım. Şöyle. Şunu ortaya. Şunu da şöyle, evet yaptım. Attım evet geldim ben. on iki puan oldum. Şöyle hiç vurulmamaya çalışacağım ama şu vuruyor. Olamaz.
Gelmeyin bana, gelmeyin. Evet, onlar kendi aralarında kapışsınlar. Heh, gel. Of, kastı bir an. Ben kazandım, evet. Şöyle eğil. Vur. Ve ikinci sıraya geçmişim. Of, hayır be. Olamaz. Bakalım kaçıncı sıraya düşeceğim. Hala ikinci sırada olacağım büyük ihtimal. Bakalım bir şu Z R S Y R kaç? sıfır sıfır beş düşebilecek mi? Bakalım. Hayır, düşmedi, o kazandı. Ve aa, ben de on üç puandayım. Şunun altını kıralım. Aa, ya arkadaş ya. Geldiler, altını kırdılar. Olamaz. Bakalım ne olacak. Kim kazanacak? Slime'ıt kazandı gördüğünüz gibi. Evet, birini patlattık. İki kişi A F K kalmış. Şunu da patlattık. İki kişiyi patlattık. Şöyle ok gelmemesine dikkat edelim. Of. Kaybettik. Şöyle blok yapacağız. Evet, yaptık. Ve ikinci oldum arkadaşlar. Evet, bu videoyu burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.